Hocam.
Ne bekliyor? Kenji amına koyayım çocuğu. Can hadi yazdım buranı sana.
Girdi mi? Girdi mi?
Yok yok.
Yok da girmeye çalışıyor.
Ah be.
Girdi.
120 vurdum bir ona, nice.
Tamam alıyorum abi.
Geçti lan, araya geçti.
Nice nice. Bir tane daha lan.
Alacağım.
Altında.
Ara ara.
Ay ay.
Ara var.
Ay çok.
Tutsana Kaan biraz.
Ay.
Ace atayım mı lan? İlk defa ace atacağım. Çok heyecanlıyım.
Gel.
Adam lurk'te bu ya. Oğlum ilk ace'im lan, çok heyecanlıyım.
Yok değil mi?
Dur bir dakika.
Ama sizde ya.
Ah be, ilk ace'im gelmedi ya.
Ah be.
Tamam dur satma.
Tamam, ben de bir satayım.
Tamam, vermeyin vermeyin.
80 vurdum.
Ha.
Ha bitti.
Ya
Oo.
40 vurdum kanka ben de.
niye scope açıyorsun?
Vuru da herif çünkü.
Horlama kanka.
<laughs>
Bir mermi.
Evet. Evet. I'm a man.
Vallahi veriyorduk kanka ya. Biz niye böyle